Biraz vajinismus belirtilerinden bahsedelim. E, vajinismus belirtileri arasında özellikle klasik olarak kadının genelde kasılması vardır en ön planda. Ama ille bu şart değildir. Eğer kişi ilişkiden korkuyorsa, karşı tarafı itip kendini geri çekiyorsa, yanında kasılma olsa da olmasa da vajinismus olarak kabul edilebilir. Vajinismusun tabii ki dereceleri var ama ee, buradaki bizi en zorlayan hasta grubu kişisel olarak ilişki bazında yani eşler arasında sorun olan hasta grupları yoksa evlilik yılından ziyade ee, bu kısım bizi daha çok zorlamakta, bu terapi süresini etkilemekte. E ee, ilişki sırasında kişide sulanma olabilir, ilişkiyi isteyebilir ama tam penisle e, vajina birleşmesi sırasında kendini geri çekip tam o sırada sorun yaşayabilir ya da en baştan direkt isteksizlikle de başlayabilir. Sebepleri e, bir sürü ama genelde ya çok sıkı ortamlarda büyüme ya da çok el bebek gül bebek şeklinde büyüme veya çok böyle kendi başların kendi başına ayakta durma zorunluluğu yaşayan mükemmeliyetçi tiplerde daha sık görülmekte.